Sitenizi bakım moduna nasıl alırsınız? Dodo Admin panele geldiğimizde ayarlara, oradan da mağaza ayarlarına tıklıyorum. Sol menüde bulunan bakım modunu seçerek gerekli ayarlamaları yapacağım. Buradan bakım modunu aktif ettiğimizde kaydet butonuna bastığımızda sitemiz bakım moduna girecektir. Sitemizde altyapı çalışması yapılmaktadır yazıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz bu alanda yazılacak yazıyı buradan değiştirebilirsiniz. Kaydet demeniz yeterli olacaktır. Tekrar sitemize gelip yeniliyorum. Gördüğünüz gibi değişti. Yöneticiler siteye erişebilsin. Aktif ederseniz kullanıcıların, müşterilerin siteye girememesini fakat panele erişimi olan yöneticilerin siteye girebilmesini sağlar. Benim şu an panele erişimim olduğu için siteye girebileceğim. Fakat kullanıcılar, müşteriler sitenizi bakım halinde görecektir.